Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Herkese tekrardan merhabalar. Ee, bugün sizlerle kontür işlemi yapacağız arkadaşlar. Ee, daha önce bu parçamızı hatırlıyorsunuz daha önceki videolardan. Ee, kaba işleme, yüzey frezesi, e, kaba havuz boşaltma işlemlerini yapmıştık. Diğer başka bir e, katı modelimizin üzerinden de iki buçuk eksen yine kaba açık havuz işleme operasyonu yapmıştık. Bugün artık kontür işleme e, komutlarına geçeceğiz arkadaşlar. Ee, daha önceden kabasını işlediğimiz kaba e, frezelemesini yaptığımız parçanın üzerinden kontür işleme işlem, işlemlerine başlayacağız. Ee, geriye dönük olarak tekrardan hatırlayalım. Bir iş parçasına başladığımızda ne gibi hazırlıklar yapmıştık? SolidWorks Cam özellik ağacından makinamızı tanımlıyorduk arkadaşlar. Freze tezgahımızı seçtikten sonra son işlemci olarak Mitsubishi M yetmiş varsaymıştık. Veyahut da artık tezgahınız hangisi ise Fanuc serisi olabilir, Heidenhain olabilir, diğer Mazak tezgahların olabilir. Ben Mitsubishi M yetmiş olarak seçip devam ediyordum. Buradaki işlemlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Daha sonra stok yöneticisinden stoğumuzu tanımlıyorduk arkadaşlar. Ee, yine parçamızı daha önce hazırladığımız için stoğumuz tanımlı geldi. Ee, X yönünde beş milimetre, Y yönünde beş, beşer milimetre, e, Z yönünde de birer milimetre kaba olarak stoğumuz hazır gelmişti arkadaşlar. Daha sonraki işlemimiz freze ayarı. Ee, SolidWorks Cam üzerinden freze ayarımızı yapmıştık. Zaten daha önceki ayar freze ayarı grubunun üzerinden devam edeceğiz yine. Burada sıfır noktasını tanımlamıştık. Üst merkez orta noktası. Ee, dediğimiz gibi mengeniye göre X yönümüzü çevirip e, bağlantı yönümüzü ayarlamıştık arkadaşlar. Şimdilik buradaki işlemimiz de tamam. Ee, hatırlayalım tekrardan yaptığımız işi. iki buçuk eksen yüzey frezeleme işlemiyle parçamın yüzeyinde kalan talaşı tek seferde e, kaldırmışız. Daha sonra şu gördüğünüz havuza kaba işleme operasyonları yapmıştık. Bir sonraki operasyonumuz yine dışarıda kalan alana kaba işleme operasyonuyla parçamızın kabasını e, işlettik. Tekrardan simüle edip bir sonraki takım yolu dedikten sonra ilk operasyonumuzu işleyip bekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzeyde talaşımız kalmadı.
İkinci havuz işlemlerimize başladık. Ben e, bunu çok da beklememize gerek yok arkadaşlar. Buradan hızlı modda işle diyeceğiz. Takım modu, burada takımın her adımını e, keserekten görebildiğimiz mod. Burada da hızlı mod, turbo mod var. Turbo modda yine sonraki takım yoluna kadar hızlı bir şekilde devam et. Bir sonraki takım yolu, bir daha sonraki takım yolu ve sonuncu takım yolu. Gördüğünüz gibi kalan parçaların kalan talaşı analiz edelim. Yine evet, şuralardaki duruyor. Bir sonraki daha takım yolu dedikten sonra buralarda işleyecektir arkadaşlar. Kaba operasyonunda bıraktığımız e, finale bıraktığımız talaşları iki buçuk eksen kontür operasyonuyla işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi iş parçamızın yüzeyinde talaş kalmadı. Dış kontürü e, işleyerekten başlayalım arkadaşlar. E, buradan iki buçuk eksen frez işlemi diyerek başlayabiliriz. Yine şuradaki gibi. Buradan başlayalım. E, burada stratejimizi sorar. Kaba işleme, kontür işleme, kontür işleme yapacağız. Takımımız e, iki numara on milimetre düz freze ile işleyeceğim. Özellikler seçili geldiği için biz bunları pasif hale getireceğiz. Çünkü teker teker kendim işleyeceğim alanları seçeceğim. Şimdi burada hatırlayalım arkadaşlar. Cep, yani havuz boşaltma, yuva slot işlemi, köşe yuvası, köşe açık e, havuz işleme, yükseltme, boss erkek unsur işleme e, e, stratejisi arkadaşlar. Biz yükseltme olarak başlayalım çünkü seçtiği, seçilen yerleri silelim. Buradan yükseltme diyeceğiz. Yükseltme deyince CamWorks'te göreceğiz arkadaşlar. Orada boss e, stratejisidir. E, yapacağımız işlem kutumuzun dış kontürüne final işlemi yapmak. Yükseltme dedik. Kenara dış çevrim çevirme dönüştür. Kontürü komple seç. Dokunduğumuzda buraya, köşeye dokunduğumuzda tamamen dış kontürü seçer arkadaşlar. Bunu şöyle de yapabiliriz. Yüzeye dokunup da tanımlayabiliriz. Yani dış kontürün kenarına dokunaraktan da tamamlayabiliriz. Tanımlayabiliriz.
E, köşeye dokunaraktan da yüzeye dokunarak tanımlayabiliriz. Daha sonra bizden nereye kadar işleyeceğini sorar. Parçamızın tabanını seçebiliriz. Yüzeye kadar zaten kendisi otomatik gördü. Buradan kör diyerek derinlik tanımlayabiliriz. İstediğimiz derinliği tanımlayabiliriz. Ee, yüzeyden offset diyebiliriz. Tepe noktasına kadar diyebiliriz. Bunları stoğa kadar, stoğun gördüğünüz gibi stoğu otomatik olarak kendisi gördü ve stoğun tabanına kadar seçti. Buradan kör diyelim. Tabanı seçtik. Tabanıma kadar işle. Şimdi daha önce bir SolidWorks C A M'in bir özelliğinden bahsetmedim arkadaşlar size. Artık sırası geldi. Açılı duvar işleme komutu. Buradan şuradaki e, kutucuğu aktif ettikten sonra yanında göreceksiniz derece çıkıyor arkadaşlar. Buradan işleyeceğimiz kontüre açı verebiliriz. Eksi yöne, artı yöne. Atıyorum ben bir kalıp işleyeceğim. iki buçuk eksenlik, çok da üç eksenlik bir iş varsaymayalım. Duvarlarımda iki derece açı olsun. iki derece açıyla gördüğünüz gibi kontürün sınırının dışına iş, e, tanımladığım derinliğe kadar iki derece açılı bir kontür oluşturdu. Bu özelliğini de gördükten sonra hadi bunu böyle işleyelim. Daha sonra dönüp düzelteceğim arkadaşlar. Yine operasyon penceremiz geldi. Freze çapımız tanımlı. Freze ismimiz tanımlı. İstasyon numaramız iki. Ee, daha önceki takımlara yine on iki numara, bir numara diye şey vermişiz. Ee, istasyonlar atamışız. Ee, takım işlemimiz tamam. Devir ilerleme. Buradan işlem seçeceğiz. on milim frezeye iki bin beş yüz devir bölü dakika tanımladım. İlerleme bin beş yüz feed rate. bin beş yüz feed rate'in işte buradan devir bölü dakika cinsinden, milimetre bölü dakika cinsinden atama yapabiliriz. yüzde yirmi beşi veyahut da yüzde ellisi hızıyla Z'de yaklaş, beslemede yaklaş. yüzde yüz giriş çıkışlarımız olsun. Burayı geçeceğiz arkadaşlar. Burada pay penceresinde finale bırakacağımız duvarda, yani e, X Y yönünde finale bırakacağımız e, talaş miktarını sorar bize. İlk soracağı konu budur. sıfır nokta bir milimetre finalde talaş kaldıracağım diyebiliriz. Bunu yok ben daha sonra işlem yapmayacağım, sıfır bırakabiliriz arkadaşlar.
<clears throat> Daha sonraki adımımız eşit kesim, kesin kesim, mesafe boyunca kesim, yana, yana kayma diye opsiyonlarımız var. Burada rampa kapalı geldi. Bunun sebebi ha evet, bu rampa kapalı geldi. Yani helezonik, helisel e, kesim e, stratejisini seçeriz burada sürekli. Ama duvarlara açı verdiğimiz için bu e, kapalı geldi arkadaşlar. Her kontürde yana kayıp pozisyon alıp e, tekrardan devam edeceği için ben şimdi bunu tur başına bir milimetre olarak ayarlayayım. Tabanda pay bırakmayacağım. Final kesim miktarımız yine aynı olacak. E, eş yönlü kesme ile e, kessin istiyorum. Stok üstü. Stok üstünden elli milimetre, yani bir adacığımız olmamasına rağmen çok e, yakın geçişleri sevmeyiz. elli milimetre genel kabuldür arkadaşlar. Parçanın üzerine üç milimetre kadar yaklaş. Ondan sonra G bir ile e, kesim yapmaya başla diyor. Ben bunu bir milimetre olarak kabul edeceğim. Çünkü alımlarda talaşımız kalmadı. Buradaki yaptığımız ayarlar bu kadar arkadaşlar. Burada şu an ayarlamamız gereken daha sonrasında bir parametre kalmadı. Onay verip takım yolunu görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açılı bir duvar kesimi oluşturdu. Simüle edelim. Hatta bunu takım yolunu bir izleyelim. Normal moda aldık. Kesimi gördük. Bakın burada talaş artmaya başladı. Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı. Duvarımız katı modelde düz olduğu için alta doğru kalınlaştı. Burada giriş çıkış ayarlarını otomatik olarak e, açılı radyüslü giriş yaptı. Dediğim gibi her turda e, pozisyonlayaraktan, her adımda e, pozisyonlanaraktan e, bir sonraki adıma geçti. Şimdi buradan Duvarımızdaki açıyı sonlandırma koşuluna geldik. Bunu sıfır yaptık. Yapmasak da sorun değil. Şu kutucuğu kapattıktan sonra göreceksiniz arkadaşlar. E, duvar boyunca düz bir kontür oluşturdu. Tekrardan operasyon ayar penceresine gelince şu her tur başına giriş çıkışı çok da kabul etmeyiz. Burada e, helisel kesim yapsın istiyorum arkadaşlar. Onun için burada açı dedik. Açı vermemize çok da gerek yok. Kesim miktarı, pardon, kesim miktarı burada bir milimetre tur başına dalaraktan devam edecektir. Gördüğünüz gibi sadece giriş ve çıkış, e, başlangıçta ve bitişte giriş çıkış yaptı. Yandan bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, helisel şekilde işlemeye başlıyor. Takım işten kalkmadan kontürü tamamlayacak arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra gördüğünüz üzere duvarda finalde finale pasımız kalmadı. Hızlıca bir sonraki işleme geçelim. Yine iki buçuk eksen frez işlemleri, kontür işleme. Takım olarak iki numara istasyondaki on milimetre freze, unsurları oluştur. Cep özelliği yani havuz işlemi arkadaşlar. Şu havuzlarımız derinlikleri aynıydı. Bunları işleyeceğiz. Nereye kadar? Tabana dokunduk. Kontür kenarlarını seçti. Havuzu komple olduğu gibi seçti arkadaşlar. Derinlik olarak da yüzeyi verdim. Buradan tamam dedik. Operasyon penceremiz geldi arkadaşlar. Yine takım e, ayarlarımız ayarlı geldi. iki numaralı istasyonda devir ilerleme vereceğiz yine iki bin beş yüz milimetre bölü dakika. İlerlememiz bin beş yüz milimetre bölü dakika. Devrimiz iki bin beş yüz devir bölü dakika.
Buradan yüzde yüzde giriş çıkış ayarlarını düzelttik. Yine kesim miktarı dedik. Buradan şimdi şunları e, ilk e, geldiği kabullerini değiştirebiliriz arkadaşlar. Bunları teknoloji database'den daha sonra yine göreceğiz. Şimdilik ayarları teker teker düzenlemeyi seçiyorum. Bu ayarları yaptıktan sonra istediğimiz e, ayarlarda bu penceremiz karşımıza gelecektir. Yine duvarda pay istemiyorum. bir milimetre eşit olarak kesim miktarı helisel e, adımlarla in. Tabana dokunduğumuz için şu adaları da seçti arkadaşlar. Burada tekrardan ada seçmemize gerek kalmadı. E, daha sonra bunu düzeltebiliriz. E, şu pasif gelsin, bunu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde duvarlara e, operasyonumuzu yaptı. Şurada giriş çıkış, gördüğünüz gibi takımın giriş çıkışında e, ark yaptı. E, bu diğerlerinde yoktur. Bunun için girişe geleceğiz. Yine buradaki yay giriş ile aynı. Fakat şurada diğer operasyonlara da aynı işlemi uygula diyeceğiz. Veyahut da şuradan giriş çıkışı tümüne uygula dediğimizde operasyonu ayarlarken hepsine de giriş çıkışı e, yapacaktır arkadaşlar. Şurada e, N C seçeneklerinden şu üç milim üç milim mesafeye kadar G sıfır ile yaklaş, ondan sonra G bir ile keserek devam et dediğimiz için boş bir hareket görüyoruz. Şunu sıfır nokta iki milimetre yaparsak, çünkü parçamızın alnında talaş yok arkadaşlar. S-, e, parçanın yüzeyine sıfır nokta iki milimetre G sıfır ile yaklaştıktan sonra G bir ile kesime devam edecektir. Yine geldik kontür işleme operasyon e, penceremizi açtık. Şu tabanlarda finale pay bırakmıştık arkadaşlar kaba operasyonda. Profile geldik. Şuradan temizleme geçişi, pardon, temizleme geçişi, heh, temizleme geçişi burada e, tabanda Z derinliğine ulaştıktan sonra tekrar bir tur temizleme e, kontürü dön demek arkadaşlar. Bunu kapatırsak buradan takım yollarından çok gösteremeyebilirim. Bunu kapattım. Gördüğünüz gibi yay geldi. Şurada takım Z derinliğini tamamladı. Ondan sonra çıkışa geçti.
Yani bu tabanda bir tur Z derinliğini temizle, ondan sonra çık demek arkadaşlar. Bir sonraki yapacağımız işlem pasif gelir taban finişi. Tabanda kalan finişi temizle. Ee, takım çapının yüzde elli oranında yana kay, yanda açılan pencerede göreceksiniz. Yan pay duvarlara e, pay bırak. Yani duvarlara finish attık. Takım buraya fazla sürtmesin diye takım çapımız on milimetre. Varsayalım iki milimetre uzaktan geç. Besleme hızı verdiğimiz feed rate değerinin yüzde yüzü ile mi hareket etsin? Veyahut da yüzde kaçıyla istersek ben yüzde ellisi diyeyim burada. Ee, şu önce taban e, seçili gelir arkadaşlar. Bunu teknoloji veri tabanından düzenleyeceğiz. Bu seçili geldiğinde görelim. Onay verdik, çıktık. Gördüğünüz gibi tabana bir finish kontürü, temizleme kontürü attı. Buradan yan e, adımlarını biraz azaltırsak yüzde otuz beş diyelim. Şuradaki kırık geçişleri düzenleyecektir arkadaşlar. Burada yapacağımız yüksek hız diyor. Yana e, dönüşlerde keskin yuvarlak e, dönüşler yap. Radyüslü geçişler yap. Burada da S eğrisi. E, takım yollarında yana kayarken S yaparaktan geç demem. Maksimum yarı çapımız iki milimetre köşe dönüşlerinde olsun. E, S eğrisinde maksimum bir milimetre radyüslerle e, bir sonraki yana, yan adıma geç ayarlarımız. Gördüğünüz gibi köşeler yumuşadı. Geçişler S yaparaktan e, olmaya başladı. Buna onay verdik. Takım yolunu simüle et. E, buradan göreceğiz arkadaşlar. Tabandan girip duvar kontürünü yapmaya başladı. Bunu çok kabul etmeyiz. Ee, onun için yapacağımız işlem önce taban işaretini kaldırdıktan sonra buradaki yaptığımız ayar önce duvarları işle, daha sonra taban finişine geç. Gördüğünüz gibi duvarları işliyor. Katı modeli simüle etmediğim için, katı model kaba operasyonu simüle etmediğim için kaba operasyon görünmüyor arkadaşlar. Yine yüzeyde kalan talaşı da e, görüyorsunuz. Ada geçişlerinde ha bu şey e, yüzey frezelemeden kalan talaş olduğu için burada bir kırmızı hata gösterdi. O hata değildir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, Cep operasyonu, kontür işleme böyle. Sırada kaldı şu tabanı komple seçip burayı duvarları adalarla beraber işle diyebiliriz. Fakat yine erkek kontür işleme takım, pardon, takımımız yine iki numaralı istasyonumuzdaki takım. İşlem ağacından kopyalama kaynağı kontür işleme biri, kontür işleme ikiyi kopyala dedikten sonra e, göreceğiz arkadaşlar birazdan. Buradan yükseltme, şu adaları erkek unsur olarak işle. Tabana dokunduk. Derinliğimiz burası. Onay verdik, çıktık. Onay verdik, çıktık. Gördüğünüz gibi bir önceki e, finish e, kontür operasyonlarındaki yaptığımız ayarlarla karşımıza gelecektir arkadaşlar. Tekrar ayar yapmamıza gerek yok. Onay verdik, çıktık. Gördüğünüz gibi giriş çıkışlar, devir ilerleme, paso oranı e, bir öncekiyle aynı geldi arkadaşlar. Operasyonları teker teker çoğaltıp yapabiliriz. Bunları aynı ağacın altında da yapabiliriz ama şimdi çok fazla e, karıştırmayacağım. Özellikler. Bir sonraki operasyonumuza geçelim. Burada cep işleme, şu ceplerimizi nereye kadar? Şu yüzeye kadar. Yine onay verdik. İşlemden kontür işleme bir, iki, üç hangisini istersek burada sıralı şekilde gelecektir. Bir sonrakinde bir değişiklik yaptık. En son kontür işlemeyi seçebiliriz. Seçtik. Yine operasyonumuz hazır geldi arkadaşlar. Burada herhangi bir değişiklik yapma ihtiyacım yok. Taban finişi ihtiyacım var burada. Taban finişini yap. Ayarlarını tekrar yapmamız gerekiyor. Önce taban işaretini kaldırdık. Yana geçişleri yuvarlak bir milimetre, S eğrisi yine bir milimetre olarak devam et. Takım yolunu hesapladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşak es geçişlerle taban finişimizi de yaptık. Operasyonları buradan teker teker göz atacağız. Neyimiz kaldı? Şu duvarlarda kalan talaşı toparlayacağız arkadaşlar. iki buçuk eksen frez işlemleri, kontür işleme, iki numaralı düz uçlu freze, yine en son kontür işlemeyi kopyala, iki buçuk eksen unsur, cep özelliği, Sonlandırma koşulu tabanın burası. Adaları otomatik kendisi de seçer. Biz de seçebiliriz arkadaşlar. Adalara otomatik tespit dedik. Bir tanesini seçti. Tekrar bir daha, pardon, buradan gördüğümüz gibi hepsini seçmiş. Onay veriyorum arkadaşlar. Yine taban finişi ayarlar. Ee, yüksek hız, milimetre serisi. Şuradan iki milimetre köşe dönüşleri, alanımız geniş, bir milimetre, yine iki milimetre yapalım es geçişleri. Gördüğünüz gibi burada adaları seçtiğimiz için şurada yaptığımız işlemleri de işledi. Bunu iptal edebiliriz. Bunun için takım yolunu sil diyebiliriz. Ee, kilitle dersek takım yolunu kilitleyecektir arkadaşlar. Burada e, ayar değişikliğine imkan vermez. Tekrar yine açılabilir. Bunları ileride göreceğiz. Engelle diyebiliriz. Bu operasyonu engelledik. Şu operasyonu yaptıktan sonra doğrudan buraya geçecektir. Gereksiz bir operasyon olduğu için engelledik. Kısaca tekrar görelim yaptığımız ayarlar arkadaşlar. Kontür işte alın frezesini yaptık. Şu an iki buçuk eksen havuz boşaltma işlemimizi yapıyoruz. Yine bir sonraki havuz işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Kontür işlemeye başladı. Havuzlarımızın final işlemlerini yaptı. Taban finişimiz. Adalar işlemiyor. Taban finişi. Gördüğünüz gibi analizini yaptık. Sadece şu işlemediğimiz deliklerde kalan talaşımız var arkadaşlar. Bir de stoğumuzun tabanında fazladan kalan talaşımız var. iki buçuk eksen kontür işleme kısaca bu kadar. Delikleri e, parmak frezeyle işleme yönteminde de yapabiliriz. Ona çok da girmeyeceğim şimdi. E, şimdi gördüm şu radüslerde büyük takımlı işlemişiz. Köşede biraz talaş var. Daha sonra bunları Tekrardan düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki göreceğimiz işlem delik operasyonları olacak. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar.